Öpüyor biraz önce kardeşi. Öpücük verdi.
Merhaba de bana. Bir öpücük verdi.
Ne diyor?
Nerede?
Ne konuşuyorsunuz diyor size. Ha?
Bir şey söyleyeyim. Ne vereyim abi? Middle, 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 in the middle. Middle. Çeneye bak. Dişi mi abicim bu? Ne çenesi böyle iş? <laughs> Güzel çene.
Hayır, o çenesi uzunca çünkü keskin oluyor çenesi.
Bende de var. Jako vardı bende.
Gel güzel bir. Gel. Çekiyorum ablacığım. Sana reklam da olsun. YouTube'a atacağım.
Korkuyor mu? Aferin sana. Ha,
Sakın atma anneciğim, tamam mı? Acıtma.
şey yaparsa ben direkt alacağım. Yani atmanı gerek. İndir biraz.
Sakın sakın atma anneciğim.
Bana bak. Bana gülümse.
Aferin benim oğluma.
Bak şimdi papağana bak. Evet, aferin sana.
Oh, bu poz çok güzel olacak anneciğim. Aferin benim oğluma.
Böyle yap. Elini tut. Aferin sana. Bana bak. Bak şimdi böyle işaretle. Papağana bak şimdi.
Yeşil beyaz fotoğraf ama.
Instagram mı? Evet, sizi bulabiliriz. Süper. Teşekkür ediyoruz.
Böyle, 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 böyle.
Ama ne kadar laf dinliyor ablacığım. Ne kadar evcil.
Çok güzel yetiştiriyor. Sen mi yetiştirdin?
Evet, 4 yıldır.
Kaç yaşında bu şimdi?
10 yaşında falan.
Oy çok tatlısın ama.
Maşallah. Bebek mi geldi sana? Yok.
Yani 4 yıl önce.
4 yıl önce. Oo, çok iyi ya.
Çok sevimlisin sen ama ya. Bak bu bizim dedemiz. Engin dede. Merhaba der misin?
O Engin dede. <laughs>
Engin dedeye. Demeyeceğim mi? Abi senin dilin hep oynuyor Alora.
Çok güzel.
Niye böyle gevezelik mi yapıyorsun sen?
Ama çok yakışıklı bu ya.
Bak gagasını <laughs> gagayı da törpülemişler ama ısırır ısırır diye bak.
Evet, maşallah. Maşallah sana. Ya maşallah maşallah.
Törpülenmiş senin gagan. Kıtay kıtay.
Ablacığım çıkartıyor musunuz fotoğrafları?
Mailden veya AirDrop'tan yolluyoruz. Burada çıkar.
AirDrop'tan yollayabilirsin.
Burada bir yerde çıkartamayız çünkü.
Şimdi tatlı olmuşsun böyle.
Bir tanesi.
Çok güzeller aşkım.
Hayır çok güzel. Hangisi bu? Başka?
Şöyle.
Bence de onların hepsi olsun. Baba hiçbirini atmasın. Ben o 7 tane çok güzel seçtim anneciğim.
Bir abla olsun. Bir abla 7 değil 4 kişi bir abla hepsini 4 kişi versin.
<laughs> Canlıca.
Güneşte çalışıyor.
Sen de bak papağanı.
Bir dakika. Buradan böyle canlı canlı günün videosu oldu.
Abla geçsin yanınıza. Abla geçsene yanına.
Vallahi süper oldu. Ablacığım geç sen de böyle. Bak günün videosu budur. Kardeşimiz de burada muhteşem fotoğraflar çekti. Hepsini birazdan bize yollayacak.
Güzel yaşa.
Çok teşekkür ederim. Ay güzel yaşa sen. Maşallah maşallah. Evet.
Güzel yaşa.
Günün böyle güzelliği oldu. Rengarenk böyle içimiz açıldı. Vallahi çok güzel.
Çok tatlı.
Susamıyor mu? Su vermiyor musun?
Nerede bırakırsan orada kalır hayvan.
Evet.
Seni böyle seviyorlar mı? Seni böyle seviyorlar mı? Seni seviyorlar seni.
Ne bu mavi?
Bu vadimde bağlar, bağlar.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.